Sizi seviyorum, sizi seviyorum. Hey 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 hey. Wow. Lvbel C beş şampiyon. İstanbul kızları. Hmm. İstanbul kızları. Wow. Gö gördüm kızları beş kişiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El yapın bana hadi sarışın beybeler. Bu gece peşime takılın beybeler. Gidiyoruz arabadayız şu an evet. Seni duyabilmem için bağırman gerek. Oh bebeğim ne kadar kaldı eve? Oh bebeğim getirdim seni eve. Bu yetmedi. Sana kalbimi veremedim aşkım. Biliyorum bu da sana hiç yetmedi. Evet yetmedi. Hı. Yapmayın bebeğim bana hiçbir şey yapmayın. Esmer kızlar kusura bakmayın. Sizi seviyorum, sizi seviyorum, sizi seviyorum. Tüm kızların hepsini bana gönder. Şampanyaları şu masalara gönder. Lvbel C beş baba en güzel günler. En güzel kızlar hep beni dinler. Düşünüyorum seni uzaktan. Biliyorsun ki seni bırakmam. Açarım sen beni ararsan. Yanıma bir yaklaşsan. Bu yetmedi. Sana kalbimi veremedim aşkım. Biliyorum bu da sana hiç yetmedi. Evet yetmedi. Hı, yapmayın bebeğim bana hiçbir şey yapmayın. Esmer kızlar kusura bakmayın. Sizi seviyorum, sizi seviyorum, sizi seviyorum. Lvbel C beş şampiyon. Lvbel C beş şampiyon. Lvbel C beş şampiyon. Lvbel C beş şampiyon.
Demo, demo, demo.
Yenisini patlat patlat çek ama şaşırma tekrar tekrar ye. Değerim üstte fersah fersah ye. Zaman geçer tik tak heads up ye. Çok konuşuyorum boş konuşma lale. Seni almıyorum valla billa kale. Dayı önce sen ağzını bir topla. Seni getiririm tanınmayacak hale. Atın, at, at, atın konum gelsinler. Gelmiyor mu? Adres versinler. Hako tak tak baba iki kurşun. Umurum değil hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar.
Selam aleyküm, yanımda hiç boş
Ole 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 ya burayı selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz ne mümkün. Ole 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 ya burayı selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz ne mümkün. Bebeğim gel otur, sağ koltuk boş. Sen de hoşsun ama yengen daha hoş. Yaptım oldu dedin, yaptım baboş. Tıp işi koy Vın işimiz haydi bana müsaade. Hadi kalk yap bana güzel bir kahve. Mesajını açtığıma dua et. D M'de var senden elli tane. Bravo hepsine bas. Bunların hepsi OnlyFans. Kurşun şahıs tanımaz. Bunlar fıs bir şey yapamaz. Bravo hepsine bas. Bunların hepsi OnlyFans. Kurşun şahıs tanımaz. Bunlar fıs bir şey yapamaz.
Hey.
Ole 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 ya burayı selam aleyküm.
Ole ole ole.
Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz ne mümkün. Ole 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 ya burayı selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz ne mümkün.
Neredesin Pango?
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle. Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallemde yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar. Mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi Paris asımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen. Aynen. Ee, biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Ee, biz kötüyüz aynen. Ee, biz kötüyüz aynen.
Bozuk düzen, kırık kafa, gece kondu. Ey, kirli kontak, kanlı Rolex sahip oldum. Düşer tetik bir gün sana tarih olur. Para değil parasızlık bozar oğlum. Bahsi geçer haberlerde fail meçhul. Ey, yerler seni bir sokakta sanki kaju. Uh, dilim döner kalem yazar aynen acım. Abi dedikleriniz hep oldu kuzu. Değil sanat yaşantımda yasa dışı. Gözlerimde yoktu hayat parıltısı. Tatlı geldi sana para hışırtısı. Bir gün biter adaletin kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Piyasa koşullarına ve risk profilinize göre bir sepeti fonları İş Cep'te.
Ben orada kaybolan, o bir ben mi mahvolan, o ufkumla kaybolan. Bir bakış, bir kaçış, bir ateş yakarış. Kaçıncı aldanış? Nasıl kül gibi bittiğimi, nasıl en dibe ittiğini ben unutmadım hiçbir şeyi. Sen hatırlama boş vereni, geri gelmez günlerimi, nasıl zehir ettiğini ben unutmadım hiçbir şeyi. Sen hatırlama boş vereni. Sensiz kaçıncı gün, kaçıncı sahte sonbahar. Nasıl dolar yerin bir başkasıyla sorsalar. Unutmadım, çok özledim, bir parçam hep kanar. Tüm hatıran yalan, ben orada kaybolan. O bir ben mi mahvolan, o ufkumla kaybolan. Bir bakış, bir kaçış, bir ateş yakarış.
Kaçıncı avlanı? Yaklaşmak zor nefes almaktan, dokunmak da zor gelir uzakta kalmaktan. Bak yorgun düştün her gün ayrı yerden isabet almaktan. Hep başı sarmaktan, sardıkça kaybolan arzulardan, aradığım hatırandan, yabancı sevdalardan. Sensiz kaçıncı gün, kaçıncı sahte sonbahar.
Başka videoda, başka yerlerde ve başka trollerde herkese görüşürüz arkadaşlar. <laughs>